Herkese merhaba arkadaşlar, ben Sibel. Bugün ben bir sivrisinek olacağım. Yaz aylarında en nefret ettiğimiz hayvan olan sivrisineğim bugün ben olacağım ama benden nefret etmeyin. Videoya geçmeden önce unuttuğum bir şey vardı ki bunu size söylemem lazım. Alkış alayım. Daha doğrusu ben size alkışlayacağım. Çünkü sizin sayenizde ben bu plaketi aldım ve çok mutluyum. Şunun güzelliğine bakın. Darısı bir milyona diyorum. Hem oyunda hem tepkide. Bunu başaracağız. Kanalıma abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz hızlı bir şekilde videomuz gelsin. Bu oyunda sivrisinekleri anlamaya çalışacağım. Hadi bakalım şuradan bir artı on alalım. Çarpı iki, e, çarpı üç olsun. Evet, e, eksi sekiz olsun. E, çarpı üç bakalım. Gel bakalım koluna gel. Kaç kişiyiz? Abo. Ay, a, ana, a. Ablayı yok ettik. E biz e, sivrisinekten çok vampire döndük. Bütün kanını emdik. İnanamıyorum. Ay özür dilerim abla. Valla sivrisinekleri anlayamıyormuşum ben şu an. E, Allah. A, evet. E, çarpı üç mü desem? Ne desem? E, eksi iki, e, artı iki. E, ben çok az olduk. Bu sefer ablayı öldüremeyeceğiz herhalde. Öldürmeyelim zaten. Yazık ya, abiymiş. Yine her türlü öldürdük. Şuna bakın. Şuradan e, level'ımı mı yükselsem? Ha, iki sivrisinekle başlıyorum. E, artı seksen olsun. Şuradan e, artı beş alalım. E, burada bir de horozlar var. Bizi yemek için <laughs> bekliyorlar şu an. iki yüz on dört tane sivrisinekle. Evet, savaşın arkadaşlar. Evet, kanlarını gördünüz mü? Allah, iskeleti çıktı. Ruhuna bir Fatiha diyorum sana şu an. Sivrisinekleri anlayayım dedim de gerçekten hiçbir şekilde algılayamıyorum sivrisinekleri. Bir tane kilit açılmış. Ne bu? Buna mı döndüm? Yarasa mıyım ben acaba? Hadi bakalım nasıl bir şeymiş bu? Aha vallahi yarasa olduk. <gasps> E biz e, bu kişiyi öldürürüz burada. <laughs> Artı kırk. Aa, burada bir kurbağa bekliyor. Kurbağa yakalanmayalım. Böyle bir e, çarpı iki diyeyim. Artı seksen. Burada net ölebiliriz. Yarımız öldü. yüz kırk dört tane yarasayla abiye saldırdık. Aa, ay yazık. Bir sonraki seviyemiz arı mı? Gerçekten biz bu insanları öldürmek istiyoruz herhalde. Bunun başka açıklaması olamaz çünkü. Azz, yarasalar nasıl ses çıkarıyor acaba? İki tane yarasayla başlıyoruz. Aranızda yarasaların sesini bilenler var mı? Nasıl bir ses çıkarıyor acaba? Evet. E, kanlar... Ay çok hızlı, çok hızlı gidiyor bunlar. Normalde de... Aa doğru, bir sürü yarasayla tabii hızlı gideriz. Şuradan çarpı üç diyelim. Şuradan kocaman kanları topladık. Oo. Sanki yol boyunca kan toplamamış gibi bir de bu insanın kanını emdik. Allah yazık oldu be. Şuradan biraz e, kan değerlerimizi yükseltelim o zaman. Bir de şuradan e, biraz daha kan değeri, biraz daha şöyle. E, evet. E.
Dön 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 dön. Çarpı seksen şu Viking Ball'a e, saplanmadan evet. yüz elli dört tane yarasamızı kollara gönderdik. Bu arada dünyanın en tehlikeli hayvanları olabilir ya bunlar. Bence sivrisinek yarasadan daha tehlikeli. Çünkü ne zaman geldiği, konduğu hiç belli olmuyor ve seni öldürebiliyor. Çok üzücü bir durum. Biraz daha yarasalarımız olsun. Hatta bir kez daha seviyemizi yükseltelim. Şuradan altmış, şuradan elli. Aha, köpkeler, kedi. Dur kedi, dur. Ee, evet, şuradan e, nasıl geçeceğiz? Evet, iyi geçtik. Tamam. iki yüz otuz iki tane yarasamızı saldırıyoruz ama biraz da günah değil mi ya bu? <laughs> Neden bu kadar yarasayı saldırıyoruz? Ve arı olduk. Ben bir arıyım. Ben bir arıyım. Çiçek çiçek dolaşırım, bal yaparım. Ama buradaki arılar çiçek çiçek dolaşıp bal yapmıyor arkadaşlar. Buradaki arılar sokuyor. Soktum mu öldürüyor, öyle bir arı bunlar, evet. Korkunç arılar. Bakalım. Artı yüz. Bu ne? Aa! Aa! Oha! Hayır! Beni zehirleme. Ben bal yapıyorum. Hayır. Evet, zehirlemeden bu kadar kişiyi doksan beş tane arıyla, evet abinin tipi gerçekten <laughs> içler acısı. Şu an ne tamamlanıyor? Bu bir kılıç balığı falan mı acaba? Zzz, artı on, zzz, çarpı üç, zzz, artı yirmi, zzz, evet, bölü iki olsun, zzz, çarpı üç, zzz. Ee, bir de ablayı şezlongda soktuk ya. Ama adalet mi bu? Şuna bakın. Seviyemizi biraz daha arttıralım. beş kişiyle devam edelim. beş arıyla yani. Artı, artı altmış. Şuradan horoza dikkat edelim. Horozcuk, aman diyeyim horozcuk. Evet, yüzde yüz kırk altı tane arı soktum mu gerçekten dedemi öldürdü işte ya. Yazıktır, günahtır. <laughs> Dedenin ne suçu vardı? bin elli yedi tane arımız var. Ee, buradan seviyemizi yükseltelim. sekiz tane arıyla yolculuğumuz başlıyor. Şuradan çarpı dört, şuradan çarpı üç, şuradan bölü üç. Evet, çarpı altı olsun ve yüz tane daha arı, üç yüz altmış dört tane arının sizi bir soktuğunu düşünür müsünüz acaba? Oo, her yerim şişer ve gerçekten sonum bu abla gibi olur net. Koş koş, on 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 on. Şuradan Allah, bayağı tuzaklar var burada. Çarpı üç. iki yüz dört tane arıyla devam. Hadi bakalım, bu kez de abimizin kollarını ısırdık. Allah, yazık ya. Yalnız bu kılıç balığıyla tam olarak nasıl sokacağız algılayamadım ben. Kılıç balığının havada ne işi var onu pek algılayamadım. Sanki bir deniz ortamında olsaydık daha iyi olurdu ama. Koşun, bir sürü kan toplayacağız. Çarpı beş buradan kanlar. Çarpı bir şuradan alalım. Artı kırk. Oo, bir sürü kan gelsin. Bir sürü yeni kan. seksen tane kılıç balığı ablayı öldürdü gerçekten.
Kelebek mi? Kelebek ne alaka ya? Zehirli kelebekler var mı? Çok garip. yüz yirmi olsa şuradan Allah annem. Allah Allah Allah. Bir sürü öldük bu arada. altmış beş, yirmi sekiz tane. yirmi sekiz tanesi bile öldürür ama. Net. Ana. Aa! Öldüremedi. Oha. Koşun. Çarpı şuradan artı kırk desem. Şu Viking Ball'dan kurtulsam. E, artı otuz beş. E, hayır hayır, hepsini yedi. Heh. yüz yirmi. yüz yirmiyi öldüremezsin diye düşünmekteyim. Hadi bakalım. Evet. Kelebek yüzde elli tamamlanmış. Gerçekten kelebeklerin ben tehlikeli hayvanlar olduğunu bilmiyordum şahsen. O tarafa geçmiyoruz. Buradan bizi çarpıyorlar çünkü. Şuradan Allah! Aman diyeyim, aman diyeyim. Heh, yanlış yere fıskırtıyorsun. Bana bir şey olmaz. Ha. bin kırk tane kılıç balığının sizi soktuğunu düşünün. Evet abi. <laughs> Abi şeklin e, şaftın kaydı. Kelebeğe nasıl bir zarar vereceğine dair hala bir fikrim yok. Ee, yanlış başladım. Vallahi çok yanlış yaptım şu an. Ee, şu an bir markette miyiz? Markette saldırıyoruz. Evet. yüz seksen dört tane e, kılıç balığının markette ne işi var? Lütfen biri bana bunun cevabını verebilir mi? Aha. Hadi bakalım şuradan bir artı yüz yirmi alalım. Bak buradan geçiş çok zor olacak. Allah. Aa kedi. Çarpı üç. Ee, şuradan hemen geçsek çok iyi olacak. Evet, üç yüz yirmi dört tane kılıç balığı. Kollarına resmen yapışıyor. Bu nasıl bir iş ya? Hayal kurup kelebek olduk ve şu an insanları mı öldüreceğiz? Ne alaka peki ya? Şu an biz bir seviyemizi bir yükseltelim bence. Evet. Bayağı yükselttik. Biraz daha şunu yükseltelim. Okey. Şuradan bir artı yüz alalım. Oh, bu ne? Bu ne? Şuradan artı üç yüz. dört yüz on bir kelebekle ablanın koluna saldırıyoruz. <laughs> Evet, gerçekten ne alaka ya? Kelebekler insan öldürmez ki. Bu nasıl bir hayvan? Evet, bu çok garip bir <laughs> hayvan ama ne olduğunu algılayamadım. O zaman bir level daha yükseltelim. Şuradan artı altı, artı iki, artı üç, artı on iki ve şuradan şöyle otuz dört taneyle çarpı yedi, iki yüz otuz sekiz tane kelebek. Bu dükkanın içinde bu kadar kelebeğin ne işi var? İnsan öldürüyor ya kelebekler. Gerçekten bu ne çeşit bir hayvanmış, çok merak ettim şu an ya. Ee, çarpı iki alıp yirmi iki tane kelebek elde ettik. Buradan çarpı üç alıp altmış altı kelebek elde ettik. Bir kez daha çarpı üç, yüz doksan sekiz tane kelebekle hedefimize ulaştık. Artı kırk. Oo, ay bu çok zor. Ana öldük. Ee, şuradan tekrar artı kırk. Ay, bu çok zor ama buradan nasıl geçeceğiz? <laughs> Çarpı Allah eksi.
Aa, biraz öldüremeyecekmiş gibiyiz. İyi, üç yüz elli tane kelebekle yine kan emicilerimiz hedefe doğru ulaştı. Evet. Koşun! Çarpı artı on çarpı iki bölü iki olsa çarpı dört bölü iki çarpı iki. dört yüz elli altı tane kelebeğin kolunuzda üşüştüğünü düşünür müsünüz? <laughs> Korkunç ya. Aa, bu biraz e, tehlikeli. Allah! Kaç! Kaç! Aa! Öldük! Hayır! Çok az kaldı. otuz dört tane ile herhalde öldüremem. Kesin görecek, bakıyor bile. Evet. <laughs> Ana, yine yendik. Vay be. Boynuzlu ve uçan yaratığa şu an sahip olduk. Gerçekten aşırı korkunç bu arada. Ee, evet <laughs> çok korkunç. Allah, şuradan ben bir seviyemi yükselteyim. Şuradan e, yüz elli. Allah, ay burası çok korkunçmuş. Buradan nasıl geçeceğiz arkadaşlar? Arkadaşlar buradan nasıl geçeceğiz? Bu ne? Help! yüz kırk dört tane e, çok korkunç, evet gerçekten. Ne olduğunu bilmediğim hayvan. Aa, ablanın direkt olarak belini kopardı bu. Artı seksen, aman şunlara dikkat edelim. Evet, evet artı bu. Bu sefer halledeceğiz. Evet, şuradan e, şöyle geçersem evet artı on alacağım. Evet, Allah aman diyeyim. Çarpı beş. beş yüz yirmi. Evet, yine garip bir e, cisim yaklaşıyor <laughs> Komutan Logar. Ee, şuradan bir seviyeme atlatayım. Artı on beş alacağım tabii ki de ve çarpı dört alacağım. Ee, eksi biraz aslında e, bu matematikle. <laughs> Evet, kendimizi belli ediyoruz şu an. yüz on üç taneyle e, ablayı gebertiyoruz. Evet arkadaşlar, bugün videomuzun sonuna geldik. Bugün ben bir sivrisinek olup insanları sokarak öldürdüm. Sivrisinekleri öldürürken üzülüyordum. Artık üzülmeyeceğim herhalde. Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte eğlenmişsinizdir. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımı izlemeyi, beğenmeyi, bildirimleri açmayı, aynı zamanda beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın lütfen. Kanalıma abone olmayanları sivrisinekler sokacakmış. Ben öyle duydum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.